Canlı derse bağlandıktan sonra mikrofon ve kameranızı açmanız gerekmektedir. Ekranın alt kısmında kulaklık ikonu bulunan butona tıkladığınızda sesli katılımı kapatmış olacaksınız. Aynı butona tekrar tıkladığınızda mikrofon ve sadece dinleyici seçeneği karşımıza gelecektir. KUZEM'de dersler interaktif olarak yapıldığı ve kursiyerlerimizin de derslere katılması gerektiği için mikrofon seçeneğine tıklamalıyız. İnternet tarayıcısı mikrofonu kullanabilmek için onayımızı isteyecektir. Siteyi ziyaret ederken izin ver seçeneğine tıkladığımızda onaylamış olacağız. Harici bir mikrofon ve hoparlör kullanmıyorsak, canlı yayın platformu otomatik olarak mikrofon ve hoparlör kaynağını tespit edecektir. Sesli katıl butonuna tıkladığımızda artık mikrofon kullanabilir ve derslere sesli olarak katılabiliriz. Aynı butona tekrar tıkladığımızda mikrofonu kapatıp açabiliriz.